Merhaba değerli izleyicilerimiz, Trend Sektör programımız güzel şehrimiz Çanakkale'nin Geyikli tarafından şu anda sesleniyoruz. Muharrem Ayvaz Zeytincilik'teyiz. bin dokuz yüz altmış üç yılından bugüne gelen bir nesil çalışması. Buğra Bey yanımızda, üçüncü kuşak kendisi. Bakalım günlük mesailerinden, marka üzerinden yürüyen çalışmalarından bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, öncelikle Geyikli'mize hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Şimdi genç girişimci birisiniz. Ailenin de bir bireyisiniz ama şimdi sizi bir tanıyalım.
Evet.
Kısaca o kuruluş hikayesini bir dinleyelim.
Ee, ben Buğra Ayvaz, aslı Geyikliliyim, yerlisiyim buranın. Ee, bu zeytinyağı işini üç kuşaktır devam ettiriyoruz. Dedem bu işe girmiş ilk baş, markalaşmış yani.
İlk ne zaman kuruluyor? bin dokuz yüz altmış üç herhalde.
altmış üç babamın doğumu olarak markayı öyle yaptık.
Öyle yaptınız.
Ama daha da eskilere dayanıyor, bin dokuz yüz kırklara, otuz sekizlere dayanıyor.
Daha da geriye gidiyor. İlk neyle başlamış isim?
Gidiyor bayağı. Zeytinyağla Ömer Efendi olarak başlamış.
Hı hı.
Ya o zamanlar tescil ettirme falan olmadığından öyle kendi aralarında Geyikli'de Ömer Efendi olarak biliniyormuştu.
Bu şekilde yürümüş belli bir zaman.
Evet.
Sonra baba, sonra siz.
Sonra ben.
Peki babanızın ismi ne?
Babam Muharrem. Onun ismini markalaştırdık.
Peki. Evet, peki. Peki Buğra Bey, bu zeytinyağında özellikle sıkma ile ilgili de sizin bir çalışmanız var. O nedir?
Ee, biz zeytinyağlarımızı sızma olarak satıyoruz.
Hı hı.
Ee, mahsulü sıktırdıktan sonra eve getirdiğimizde sıkma, yani şey kat kat böyle üç kat sıkma aparatımız var büyük.
Hı hı. Tamam.
Bunda doğal pamuk kullanarak zeytinyağı en üst tepeye konuluyor. En alta iniyor. Yani pamuklar, aradaki pamuklar bütün içindeki, yani fabrikadan çıkarken illa tortu oluyor.
Hı.
O tortuyu bütün şeyi aldığından sızma zeytinyağı oluyor bu.
Anladım.
Hiçbir özelliğini de kaybetmiyor.
Ortaya kaybetmiyor. Doğal, güzel bir lezzet çıkıyor ortaya anladığım kadarıyla.
Doğal.
Çünkü zeytinyağı dediğimiz zaman aslında kahvaltılarda bile böyle içerisine çeşitli baharatlar ekilip ekmek bile bandırarak yenilen bir şeyden bahsediyoruz. Peki şimdi sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz? Sonuçta buraya geliyorlar, ürünlerinizi bakıp alıyorlar, sizlere destek oluyorlar.
E, yıllardır bizi tercih eden müşterilerimizin hepsine çok çok teşekkürler ederim.
Hı hı.
E, bizi tercih ettikleri için minnettarız onlara.
Peki. Ben size başarılar diliyorum ailece, hepinize kolaylıklar diliyoruz. Markanız inşallah büyüme yolunda ilerliyor. Ee, güzel o bahsettiğiniz marka, marketler zinciri reyonunda görmüş oluruz diyelim. Size de başarılar diliyorum. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle. Sağ olun.
Görüşürüz.